Tamam mıyız Güven?
Sıkıntı yok yani.
Ya clutch atacak belki.
Harikasın.
Hadi biz gidelim arkada.
Şarjörüme iyi bak. Hangisini kullanıyorsun? Benim şarjörüm mü? Ona... O benim şarjör olmasaydı keşke.
Evet seninki kardeş.
Reis clutch or kick haydi.
Böyle gerçekçi oynamayı seviyorum, böyle atıyorum fıcıtıyorum falan.
<laughs> Allah'ına kurban olurum sen.
Mahmut şarjör lazım mı? Tut kardeş.
Atla.
Bayanlar baylar, sevgili dostlar, edoyman Airsoft kanalına hepiniz hoş geldiniz. Koronavirüs salgını son oyunumuzda çok eğlenmiştik. Anca editleme şansı bulabildim. Hepimiz çok özledik. Vallahi evlerimizde otur otur şiştik. Yani en azından evde izlemelik bir şeyler olsun istedim. Vakit geçirmelik bir video yapmak istedim. Gün çok uzun geçtiği için videoyu ikiye bölme kararı aldım.
Bir şeyden
Uzun, yani gerçekten de çok uzun bir gün geçirdik. Ancak ikinci bölümü sizlerden bir milyon takipçi gelirse devamını çekeceğim. Devamını editleyeceğime söz veriyorum. Tekrar ediyorum, bir milyon abone olursa eğer ikinci bölümü <laughs> sizler için tekrardan yayınlayacağım. E peki biz bu son oyunda ne mi yaptık? E tabii ki de oyuncak asker rolündeydik. Hep beraber izliyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Kaç, geri çek. Kaç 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 kaç. Yerimiz belli oldu. İfşa olduk. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Koş koş. Koş. Biliyor musun bizimkileri? Şuradalar. Gel. Atış yap. Tamam. Ben vurulabilirim ha. Birazcık şey yapacağım. Şarjör.
Buradan vurulmuş.
Tamam. Harbiden de zor. Hadi gidelim. Gel gel hadi. Tamam. Hadi gel SWAT gibi gidelim gel. Gel gidelim gel. Gel. Aşağıdan yürü. Aa vurdum. Gel düştü gel biri düştü gel. İlerle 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 hep beraber ilerle. Tamam şimdi sar sar. Vuruldum. Vurulan geliyor.
Öyle gidersin işte. Ya hayır. Hayır.
Şey mi nedir?
Var. Hem şu ilerimde.
Çağlar, iddiayı şu yerdeki şeyi bulamadım. On atış veriyorum kardeşim.
Hı. Nereden? Şu, şurada kapı var. Kapıdan mı atsam? Dur geliyorlar. Dur, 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 dur. Bizi görmüyor. Bizi görmüyorlar. Aa geliyor.
O kardeşine de gitti ha?
Okan da çıkması lazım. Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu? Tamam. Tamam.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar beğen ve abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Airsoft'la kalın, hoşça kalın.